Merhaba, 3. sezonu da bitirdiğimiz The Boys ile ilgili size küçük fan bilgileri vereceğim. Bunlar spoilerlı bilgiler olabilir. O nedenle 3 sezonu da izlememiş olan arkadaşlar varsa önce diziyi izlesinler, ondan sonra bu videoyu izlesinler. Ama yine de izlemek istiyorsanız tabii ki de sizi tutamam. Evet, videomuz başlasın. Hughie'nin giydiği her tişörtün önünde düz harflerle bir atasözü, slogan veya müzik grubu bulunur. Çizgi roman karakter versiyonu içinde bu durum aynıdır. Translucent televizyon dizisi için yaratılmış yeni bir karakterdir. Normalde Seven'da yoktur. Çizgi romanı çizen Darick Robertson, Hughie karakterini Shaun of the Dead filmindeki Simon Pegg'den ilham alarak çizdi. Hatta birebir Simon Pegg olarak çizdi. Sadece ismi farklıydı. Çizgi romanlarla haşır neşir biri olan Simon Pegg bu durumdan çok mutlu oldu ve çizgi romanın Name of the Game bölümü için bir ön söz yazdı. The Boys dizi olursa Hughie karakterini Simon Pegg oynayacaktı. Fakat Simon Pegg o sırada birçok projede olduğu için bu olay gerçekleşmedi. Onun yerine Hughie'nin babası rolünü oynadı. Geçen aylarda Prime Video'da yayınlanan The Boys Diabolical animasyon dizisinde Billy Butcher ve Hughie çizgi romandaki şekliyle çizildi ve Hughie karakterini Simon Pegg seslendirdi. Vought'un önde gelen kahraman ekibi Seven, DC'nin Justice League'inin aslında bir parodisidir. Seven'daki karakterler DC'nin kahramanlarıyla güç ve görsellik olarak benzerlikler paylaşır. İşte Homelander, Superman, Queen Maeve, Wonder Woman, Deep, Aquaman, A-Train, Flash, Black Noir, Batman. Bunun dışında Marvel karakterlerinden de benzerlikler yok değil. Mesela Soldier Boy, Captain America, Stormfront, X-Men, Storm gibi. Dizide Black Noir sessiz ve nispeten saf biri olarak çizilmiş olsa da çizgi romanda tecavüz, cinayet, birçok entrikadan sorumludur. Batman mahlası olarak gösterilmiş olsa da dizide Snake Eyes'a daha çok benzemektedir. Madeline Stillwell'in karakteri çizgi roman dizisinde bir erkekti. A-Train beyaz bir erkekti. Deep çok uzun siyah bir adamdı. CIA ajanı Grace Mallory erkekti, hatta ismi Greg Mallory'ydi. Stormfront da erkek olarak çizilmişti. Antony Starr Homelander rolüne hazırlanmak için YouTube'a süper kahraman filmleri yazıp videolar izledi. Çünkü kendisi hiçbir şekilde süper kahramanlara, çizgi romanlara ilgi duymuyordu ve bu konulara ilgisi yoktu. Yeni dönemi de kaçırdığı için YouTube'da sadece eskilerden gördüğü Christopher Reeve'in Superman'ini izledi ve kısmen onun gibi davrandı. İlk sezonda kilit rol oynayan Elizabeth Shue, Anthony Starr'ın çocukluk aşkıdır. Yüksek ihtimalle kadın diziden ayrılınca Anthony Starr üzülmüş olmalı. İşin ironik tarafı Elizabeth Shue'yi Homelander öldürüyor dizide. Frenchie, Kimiko'ya sürekli Monsieur der. Fransızca'da kalbim demektir.
Dizinin arka planında yapımcılığından yönetmenliğine kadar Seth Rogen'le çalışıldı. Hatta dizinin pilot bölümünü Seth Rogen bizzat yönetecekti. Fakat planlar uyuşmadığı için gerçekleşmedi. Çizgi romanda Queen Maeve İrlanda'nın mitolojik kraliçesidir. Dizide buna uygun olarak Queen Maeve'i Dominic McElligott oynamaktadır. Kendisi İrlandalıdır. Karl Urban ve Anthony Starr hemşeridir. İkisi de Yeni Zelandalıdır. 96 yıllarında ikisi de Xena dizisinde farklı rollerde oynamışlardır. Dizide Starlight'ı sadece Deep istismar eder ama çizgi romanda Seven'daki herkes buna dahildir. Brec Bassinger Starlight rolü için seçmelere katılmış fakat rolü alamamıştır. Kendisi şimdi DC'nin Stargirl dizisinde oynuyor. Farklı dizilerle ilgili fan bilgileri istiyorsanız aşağı yazmayı unutmayın. Yorum olarak yazabilirsiniz. Video istiyorsanız da abone olursanız iyi olur. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz.